Aşağı mı atsak, ne yapsak?
Rüyamda kötü rüyalar görmeye başladım. Bunun sebebi ne olabilir? Kardeşim Diyanet miyim ben amına koyayım? Nereden bileyim ya?
Nasıl bir rüya olduğuna bağlı şimdi.
Yani nasıl rüyalar yani kötü rüya geliyorlar mı böyle karabasan falan filan? Ne yaptın oğlum, yorgana mı attırdın amına sikeyim? Nedir durum? Ya, ekmek kırıntısına röveşata mı çektin yataktan? Ya? Ne bileyim birader. Abi o sıkıntılı bir mevzu onun için. Yani dua oku.
Sana daha önce karabasan bastı mı Ataberk?
Yok kardeşim, ben uyumadan önce 7 kere Ayetler Kürsü okuduğum için çok şükürler olsun. Öyle şeyler daha henüz yaşamadım. Sen ama yaşadıysan ateş hattında anlatabilirsin.
Bana bir kere geldi. Bir kere geldi hayatım boyunca.
Harbi mi?
Ha. Çok kötüydü baba.
Ne o amına koyayım, öyle bir anda bir kere geldi.
Yani gerçekten enteresan.
Umduğunu bulamadı da geri döndü gibi bir muhabbet.
<laughs> Enteresan bir histi yani.
Amına koyayım, Enes Batur değil mi sikeyim böyle YouTuber'ı deyip geri mi döndü? Ne yaptı? <laughs> Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Ya aynen, yanlışlıkla bana gelmiştir o.
<laughs> Bunun abonesi az amına koyayım.
Önerilenlerden gelmiş yanlışlıkla.
<laughs> Keşfete düşmüşsün amına koyayım.
<laughs>
Ya oğlum dur, çarptıracağım bizi amına koyayım ya. Abim iyi yayınlar, gecen güzel geçer inşallah. Barış'ım teşekkür ederim güzel kardeşim. Hoş geldin sen de. Ya bizim askerde vardı öyle bir tane Burak. Ben şimdi amına koyayım yine <laughs> başladık askeriye. Acemi'de ben gündüz şimdi çavuşluk yapıyor ya çavuşlar. Çavuşlar ondan sonra çıkıyor yatıyor.
Evet.
Gece koğuşçusu denilen bir şey aslında. Bunu da usta askerler rahat edebilmek için biz Acemi Birliği'ndeyken gece çavuşu diye bir ünvan uyduruyorlar amına koyayım oradaki erler, tamam mı? Biz de işte gece insanlara bot nöbetine kaldırıyoruz. İkinci gecemdeyim daha. Kafa zaten atık. Tam bedellinin çıktığı gün amına koyayım. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir özet geçeyim. Ben askere teslim oldum. Bu ne amına koyayım ya, Gülşen'in şarkısı gibi. <laughs> Ben askeriyeye teslim oldum arkadaşlar. Şafağım 363 iken bedelli çıktı amına koyayım. Yani ve yararlanamadım bedelliden. Aynı zamanda tezkereme 2 gün kala benim askerliğim 6 aya düştü. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Neyse ikinci gündeyiz Acemi Birliği'nde. Şimdi komutanın bize söylediği şu. Herkes uyuyacak amına koyayım. Sabah çünkü diri istiyor, anladın mı? Yoracak onları belli. Koşu var, idman var, ıvır var, zıvır var. Herkes uyut. Bizim de gece çavuşları olarak odamız ayrı chat. Ayrı odadayız.
Sen çavuş muydun kanka?
Ya çavuş değilim kanki. Acemi Birliği'ne teslim oldum.
Ha.
Anladın mı? Acemi Birliği'nde gece koğuşçusu yaptılar aslında beni de. Daha çok askerlerin laf dinlemesi için gece çavuşu diye bir şey uydurmuşlar yani amına koyayım. Hani biz yokken burada bu adamın sözünü dinleyeceksiniz kafası.
Tamam.
Neyse abi bize de bir tane temizlik odası var chat. Böyle bildiğin temizlik odası işte, içeride Arap sabunları, domestoslar, işte sabunlar mabunlar var amına koyayım. Orayı da usta askerler böyle priz miriz getirmişler amına koyduğumu, tamam mı? Oraya çekmişler işte, oturma alanı falan filan yapmışlar. Biz de orada takılıyoruz, odamız var yani. Hatta şarkı söylediğim bir klip vardı amına koyduğumu, o odadan yayında açmıştık. Neyse.
Kardeşim bir gün saat gece 2 amına koyayım. Diğerini uyandırmaya gideceğim. Bir baktım kızanın teki uyumuyor amına koyayım. Dedim birader sen dedim niye uyumuyorsun dedim amına koyayım. Yapmaya başladı böyle dedim. Oğlum dedim kendine gel amına koyayım. Beni gördün azdın mı ki? Ne yapıyorsun dedim amına koyayım. Abi kapıyı aç yaptı böyle. Kapıyı hafiften amına araladım böyle. Dedim buyur. Abi dedi lütfen beni yanına al. Dedim kardeş hayırdır? Abi lütfen dedi. Dedim ne oluyor oğlum? Kafayı mı yedin amına koyayım? Abi bana gözüküyorlar dedi <laughs> öyle tamam mı amına? Dedim birader dedim sana dedim kim gözüküyor dedim amına koyayım. Başımda alay çekiyorlar dedi amına koyayım. Elazığlı bir çocuk. Tamam mı moruk? Abi kapıyı kapatıyorum şimdi. Korktum lan adama gözüküyorlar amına koyayım anladın mı? Yani ne çıkacağı belli mi asker?
Ne olduğu belli değil yani.
Ya 1000 kişi var amına koyayım. Kimin ne olduğu belli değil. O kapıyı ittirmeye çalışıyor ben kapı dedim siktir git. Al, hayatta almam içeri. Moruk belki hakikaten de gözüküyor. Benim başıma musallat dedi. Ben ne sikeceğim Acemi Birliği'nde.
<laughs>
Geldi ona gözüktü. Hadi onun yanında ben de gittim. Ben ne sikeceğim? Öyle şeyler sıkıntılı mevzular. Yani çarpılma korkusu yüzünden <laughs> random atamıyorum. Yok lan yok bir şey yok. D-Live kullanmıyorlardır falan. <laughs> Tövbe yarabbim ya Resulallah. Oğlum dur ya Allah aşkına yapmayın ya. Ya bu Burak İbnesi çok kusursuz konuşmuyor mu chat ya?